Herkese selam. Nvidia ekran kartları ile ilgili çok gelmeye başlayan bir soru var. O da şu an 3000 serisi ekran kartları alınır mı yoksa 4000 serisini bekleyelim mi sorusu. Şimdi malum RTX 3000 serisi ekran kartları çıkalı bayağı bir zaman oldu. İlk 3000 serisi ekran kartı olan RTX 3080 çıkalı Eylül ayında 2 sene dolmuş olacak ve şu an 19 aylık bir kart olmak üzere kendisi. Yani yeni serinin yavaş yavaş ayak seslerini duymaya başlıyoruz. 2014'te GTX 900 serisi zamanlarından beri Nvidia ekran kartlarında nesillerin arasında 2 yıllık bir zaman farkı oldu hep. 2014'te 900 serisi, 2016'da 1000 serisi, 2018'de 2000 serisi ve 2020'de de 3000 serisi çıkış yaptılar. 1000 serisi hariç bunların hepsi de Eylül ayında gerçekleşti. Yani çok çok büyük ihtimalle Eylül ayından itibaren yeni seri Nvidia ekran kartları piyasaya giriş yapmış olacak. Ama piyasaya giriş yapmış olsa bile önemli bir soru daha var. O da şu: siz hangi segmentteki ekran kartını almak istiyorsunuz? Mesela yeni seride orta veya giriş seviyesi kartları alma niyetiniz varsa RTX 3050'nin daha yeni çıkış yaptığını hatırlatmış olalım. Yani demek istediğim 4000 serisi gelse bile önce her zaman olduğu gibi tepe seviye kartlar gelmiş olacak. Bir iki ay sonra daha düşük güce sahip kartlar gelecek ama orta seviye ve giriş seviye kartların gelmesi geçmiş istatistikler üzerinden konuşursak bayağı bir zaman alacak gibi durmakta. Bir de yeni serideki kartların orta seviyelerinin günümüzdeki orta üst seviye kartlara denk gelecek güçte olması meselesi var. Mesela RTX 2060'ın GTX 1080 ile kafa kafaya bir kart olması gibi ya da RTX 3060'ın RTX 2080'e yakın sonuçlar vermesi gibi. Sonuçta yeni seride orta segment olan kartlar şu anın orta üst seviye kartlarıyla çok benzer güçte olacaklar. Bu da ekran kartı satın alma açısından zamanlamayla birlikte göz önünde bulundurulması gereken önemli konulardan biri. Yani ben bekleyeyim yeni seri orta segmenti gelsin o zaman kart alayım derseniz önünüzde yaklaşık bir yıl gibi bir zaman olduğunu rahatlıkla söylememiz mümkün. Ama yok benim o kadar beklemeye tahammülüm yok derseniz bulduğunuz uygun fiyatlı orta segment kartları alın geçin. En azından o kadar uzun süre ekran kartınız olmamış olur. Yani ekran kartsız kalmamış olursunuz. Bu iki durum üzerinden kart alıp almama konusunu değerlendirebiliyoruz ama fiyat açısından maalesef değerlendirememekteyiz. İlerleyen dönemde tavsiye edilen satış fiyatlarından kartların geleceğini düşünen arkadaşlar var mesela. Bununla ilgili net bir şey söylemek gerçekten çok zor. Fiyatlar geçmiş videolarımızda gösterdiğimiz gibi bir düşüşteydi ve bir sonraki videomuz gelmeden güzel bir haberi de buradan vermiş olalım. Dünya genelinde daha da güzel fiyat düşüşleri göreceğiz gibi duruyor. Bu da tabii ki sevindirici bir haber ama yine de kartların fiyatları düşecek. Aman ha şimdi ekran kartı satın almayın gibi bir şey asla söylemiyoruz. Çünkü ne olacağı da hiç belli olmaz. Kimseyi yanlış yönlendirmiş olmayalım.
Sadece söylediğimiz bir şey var. 1,5-2 sene içerisinde ekran kartı fiyatları eski haline dönmeye başlayacak dedik. Bunun da yavaş yavaş dünya genelinde gerçekleşmeye başladığını görmekteyiz. Yani dediklerimizin sağlaması olmaya başladı bir bakıma. Ama bunu Türkiye üzerinden düşünenler var. Hayır, biz dünya geneli üzerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Kendi ülkemizdeki enflasyon ve kur durumu apayrı bir konu ve bizim konumuz değil. Biz dünya genelindeki ekran kartı fiyatlarından bahsetmekteyiz. O yüzden bunun altını önemli çizmiş olalım. Ama kişisel tavsiye verebileceğim bir konu var. O da RTX 3090 Ti ile alakalı. RTX 3090 Ti bana göre çok saçma sapan bir tarihte geldi. Yani 3090'dan 18 ay sonra gelmesi ve RTX 4000 serisine çok yakın bir tarihte gelmesi onu bence bütün alınabilirliğini bitirdi. Yani zaten ulaşılması çok güç kartlar elbette. Orada hepimiz hemfikiriz ama inanın <laughs> onun da alıcısı var. Yani satış rakamlarını çok az bilebildiğim için söylemekteyim. Alan alıyor. Ben 4000 serisine bu kadar az zaman kalmışken açıkçası RTX 3090 Ti almazdım. Çünkü geçmiş serilerdeki en tepe seviye ekran kartlarının çıkış tarihlerine baktığımızda hiçbir zaman yeni serinin gelmesine bu kadar az zaman varken en üst seviye kartın çıkış yaptığını görmemiştik. Bir ekran kartına bu kadar fazla para vereceksem ve kartın üstüne birkaç ay sonra yeni bir seri gelecekse açıkçası biraz daha bekleyip almışken en tepe seviyeyi almanın tadını çıkartırdım. Çünkü o kadar yüksek ücreti bir karta verebilen biri zaten yeni serideki tepe seviye ekran kartını da zorlanmadan alacaktır. Hiç olmazsa almışken en iyisini almış olur ama tabii çoğumuz sadece o ekran kartını raflarda görebileceğimiz için çok da önemli bir konu değil. Sadece bizden küçük bir tavsiye olmuş olsun. Evet, bu yeni seri ekran kartı bekleyip beklememe konusu hakkında kendi fikirlerimizi paylaştığımız bir video oldu. Sen olsan ne yapardın diye soranlar için ben maddi gücümün yettiği kartı alır geçerdim diyorum. Dediğim gibi tepe seviye kartlardan sonra orta seviyenin de gelmesi, hatta orta üst seviyenin de gelmesi biraz zaman alıyor. Yeni seri için en az 4 ay desek, orta seviye için şu andan itibaren en az 8-10 ay, giriş seviye içinse en az 1 sene bir zaman var gibi durmakta. Ben bu kadar süreyi ekran kartsız geçirmezdim ve kendime bir kart alır keyfime bakardım. Tabii ki karar size ait. Tercihinizi videoyu da göz önünde bulundurup yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.